Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival Games oynuyoruz. 17.01'de oynuyoruz arkadaşlar. Sürüm merak ediyorsanız. Arkadaşlar yeni bir seriye başlayayım dedim. Yani uzun zamandır da video gelmem. Arkadaşlar yeni bir intro yaptım. Tabi ben introyu yapmadım. Arkadaşım bana intro yapmıştı. Ben de o introyu ondan aldım. Zaten bu videonun başına da ekleyebilirsem o introyu eklerim. Beğenip abone olursanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Daha çok bu tür video gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmayın, sakın lütfen diyordum. Arkadaşlar bir de ben 14 aboneye girdim. YouTube'da kendi kanalıma bakmıyordum. İşte bugün demin girdim, bir baktım 14 aboneyim. Umarım böyle ilerlemeye devam ederim. Arkadaşlar siz de bu serinin devamlı gelmesini istiyorsanız aşağıdan sadece videoyu beğenerek bunu sağlayabilirsiniz. Sadece bir saniyenizi alır yani. Daha şimdi videoyu durdurup like bile atabilirsiniz istiyorsanız. Zorlamıyorum. İsteyen atsın. İstemeyen atmayabilir. Ya donmasa bile. Ya herkes de donmuyor. Bir bende mi donuyor ya? Oğlum niye böyle sürekli? Elim şuraya değiyor herhalde. Bak bloğu kıramıyorum. 13. Bir balta yapsak. 2 dakika. Table yap crafting. Şurada bir balta. Ya. Şuradan şöyle. İki balta yapalım. Baltayla daha hızlı kırarlar. Bak yine don. Arkadaşlar bu arada Oyun TR Gaming 57 kanalına da abone olmayı sakın unutmayın. Arkadaşlar bu bölüm sadece ev yapacağım. Sonra ilerleyen bölümlerden madene falan arkadaşlar.
Burada bayağı maden varmış. Evimi buraya yapabilirim ya. Aynen buraya yapacağım evimi. De benim odunum şöyle şunu kırarsak 20 tane toplayalım. Aman aman. Orada kömür gördüm. Kömür için aşağı ineceğim ya. İnsem mi inmesem mi ya? Al işte ya. Gereksiz bir insan tam gerekli bir videonun ortasında mesaj atıyor. 23 oldu. Şimdi şunları bir dönüştürelim. Arkadaşlar kısaca evimi hemen yapalım. Küçük bir ev yapacağım zaten. O kadar büyük bir ev istemiyorum. Büyük evleri ben pek sevmiyorum ya. Allah. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle 1. Bak ya. 1. Yok ben 1, 2, 3, 5 olsun. 5. Bunu şuraya şöyle mi?
Salata yiyor musun?
Ya anne niye şimdi bozuyorsun ya? Öf ya. Allah yemin ediyorum bu annem beni katletti. Öyle salata yiyor mu diyor ya. Salata yemez miyim ben? Salata yesem sana söylerim. Videonun ortasında. Evet arkadaşlar evimizi bitirdik. Şöyle küçük bir kulübe. Arkadaşlar kapıyı da yapacağım ve bu videoyu burada sonlandıracağım arkadaşlar. Şöyle evin içine gireyim. Evet arkadaşlar bunun gibi serinin devamını gelmesini istiyorsanız daha çok beğenerek bunu sağlayabilirsiniz. Hoşçakalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize.